Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz demek isterdim ama herhangi bir P U B G Mobile videosu oynamıyorum. Şu an içinde oynamayacağım. Sadece bir bilgilendirme videosu olacak. Ee, ben askere gidiyorum arkadaşlar. altı ay yokum. Ama bu altı aylık süreçte kanalımı boş bırakmak istemediğim için yirmi beş tane video ayar-, ayarladım. Her hafta video atabilecek şekilde uğraştım. İşte onun editleriydi, yüklemesiydi falan filan da derken yirmi beş tane videoyu ayarladım. Her hafta cumartesi günü saat on ikide video kanalımda olacak. Yani sizlerden en büyük ricam bu videoyu paylaşmanız. Çünkü ben herhangi bir şekilde çevremdeki insanlara işte Instagram'ımdan, sosyal medyadan paylaşıyordum veya WhatsApp'tan, e, tanıdığım insanlara, numarası olan insanlara paylaşıyordum. Bunlar olur mu olmaz mı videoyu attığımda onu bilmiyorum. Hani gittiğim yerde telefon serbest mi olacak, yasak mı olacak, nasıl bir süreç bekliyor beni hiç bilmiyorum. altı aylık bir serüven mi, macera mı? Yani bilmiyorum nasıl olacak o süreç. Ee, yirmi beş tane video ayarladım dediğim gibi. Bunlar her hafta cumartesi günü yayında olacak saat on ikide. Gerçekten paylaşmanızı çok içten böyle çok istiyorum. Yani tek yapmanız gereken aslında hiçbir şekilde yapmasanız bile hepimizin telefonunda WhatsApp var. WhatsApp yüklü. Paylaş butonuna basıp oradan WhatsApp'tan durumdan paylaşırsanız çok memnun olurum. Çok sevinirim. Çünkü ben hiçbir şekilde paylaşmayacağım. Kanalın izlenmeleri de düşüyor. Düşecek de muhtemelen. Hani ne kadar ben reklam da versem, yapsam da uğraşamayacağım yani. Bu altı aylık süreçte kanal ister istemez boş kalacak. Geri geldikten sonra evimi değişeceğim. Başka bir eve çıkacağım. İnşallah güzel bir eve çıkarım. Ee, arka planımın güzel bir arka plan olmasını işte istiyorum. Geldiğimde kanalda büyük bir değişiklikler olacak yani. Belki YouTube'dan tamamen kopup, yok tamamen kopmam aslında YouTube'dan ya. Yani kendime bir şey seçmek istiyorum. Yani güzel bir canlı yayın platformu seçmek istiyorum. Hani bu TikTok olur, Nonolive olur, işte Nimo T V olur, Facebook olur belki, bilmiyorum. Kendime güzel bir yayın, e, platformu seçip orada canlı yayınlara başlayacağım. Nasıl bir süreç bekliyor bilmiyorum. E, bugün korona testi oldum. Koron... Onur bir saniye kanka. Bugün korona testi oldum. Akşam belli olacak sonuç. Belli olduktan sonra inşallah hayırlısıyla askerliğimize gidip vatani görevimizi yapıp geleceğiz. Ondan sonra da güzel bir şekilde kanalımızda video çekmelere, belki P U B G Mobile'dan tamamen kopup daha güzel bir oyun çıkar. Daha güzel bir oyunla, farklı bir oyunla, sizlerin istediği bir oyunla devam ederim. Onu bilmiyorum.
Ya, hayattan tamamen kopacağız. altı ay boyunca kanaldan, daha doğrusu kanaldan tamamen kopup kendi işte askerliğimizde falan yapmaya devam edeceğiz. Bakalım. Konuşma bu kadar. Yani bundan vallahi kaç saattir şimdi e, konuşma yapmaya çalışıyorum. Nasıl bir giriş yapmam gerek, nasıl olması gerek. Şöyle böyle en sonunda geri akışına bırakıp konuşmaya karar verdim. Umarım paylaşırsınız, videoları beğenirsiniz. Öldüğüm videoyu çektim, win aldığımız videoyu çektim, işte tek oynadığım videoyu attım. Hep böyle elime geçen videoları, hazırladığım videoları tek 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 uğraşıp hepsini böyle editleyip güzel bir montaj yapıp sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah videoları beğenirsiniz arkadaşlar. Ben işte onları görmeyeceğim. Nasıl bir süreç olacak? Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalda yorumlarınızı eksik tutmayın lütfen. Yani herhangi bir yorum yapmanız bile, kötü bir yorum yapmanız bile, şu olmamış, işte şöyle olmuş, saçma olmuş, kötü yorum bile yani benim için bir değerlendirmedir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi çok çok bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Karanlık her yer, ışık var azıcık. Ben gidiyorum tek başıma. Yaşamda çok şey biter zamansız. Hep kalıyoruz tek başına.